on sekizinci bölüm.
Arslan Şetrebe'yi pek beğenmiş. Şetrebe de kuvvet, kudret, endam yanında yüksek bir edep ve terbiye ile hikmetle müşahede. Şetrebe çok geçmeden müzakerelere katılmış. Görüşlerindeki isabet herkesi kendisine hayran bırakmış. Ve sonunda Arslan Kral'ın en yakın veziri Şetrebe. Dimne ise neredeyse unutulmuş.
Ha, Dimne, ne oldu? Senin ne işin var buralarda? Oo, hiç mutlu görünmüyorsun.
Of, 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 sorma be kardeşim. Koca öküzü arslanın huzuruna kendi elimle getireyim de şimdi o benden daha kıymetli olsun ya.
Aa,
Bu tahammül edilir bela mıdır?
aa, hmm, birader sen kendi kendine etmişsin. Halin tıpkı Zahid'in haline benzemiş.
Of, hangi zahid?
Naklederler ki padişahın biri bir zahide güzel ahlakından dolayı çok değerli bir elbise hediye etmiş. Oo, hırsızın biri de bu elbiseyi gözüne kestirmiş.
Hmm, elbiseyi çalmış.
Oo, önce çalamam. Zahide mürid olmuş. Görünüşte ona öyle bağlanmış ki çok geçmeden Zahid'in en güvendiği talebesi haline gelmiş. Ha, demir tavında dövülür derler. İş bu noktaya gelince hırsız o değerli elbiseyi çalarak sırra kadem basmış.
Of, tüh tüh tüh. Peki sonra ne olmuş?
Zahid hemen meseleyi anlamış. Belki bulurum ümidiyle hırsızın peşine düşmüş.
Oo, nereye kaçtığını biliyor muymuş?
Aa, ümit işte. Durup beklemektense aramak daha iyi demiş olmalı. Düşmüş yollara. Yolda giderken iki dağ keçisi görmüş. Keçiler dövüşüyormuş. Oo, öyle yaman dövüşüyorlarmış ki her ikisinin başı da kan revan içinde kalmış. Bir tilki ise bu keçilerin bacak aralarında dolaşıyor, dökülen kanları yalıyormuş. Uuu, tam baştaki kanları yalarken öbür keçi gerilip gerilip de bir toz vurunca...
Hmm, aa, dur ben söyleyeyim. Olan tilkiye olmuş.
Evet. <laughs> Ha, Zahid bundan gereken ibreti almış ve yoluna devam et.
<laughs>
Bir şehre varmış. Vakit geceymiş. Meğer gece olunca şehrin bütün kapıları kapanıyormuş. Zahid dışarıda kal. Surların dışında bir ev daha varmış ama Zahid onu görememiş. Öyle kendi kendine dolaşırken...
Şu dışarıda dolaşan adam da ne arıyordu acaba? Bizim müşterilerden biri olmasın sakın. Müşteri değilse de müşteri olur. Çağırayım şunu. Hey! Kimsin sen? Ne dolaşıyorsun orada?
E, ben mi? Bana mı sesleniyorsunuz?
E senden başka kimse var mı görünürde? Elbette sana sesleniyorum.
E, düşman değilim. E, geç kalmışım, kapılar kapanmış.
Nerede geceleyeceksin?
E, bilmiyorum. E, aslında ben de onu düşünüyordum.
E, bizde kalmak ister misin?
E, bilmem ki. O size bağlı. Lakin dedim ya, kapılar kapalı.
Bizim kapımız dışta. Ücretini verirsen sana yatacak yer gösteririm.
E, veririm ama nasıl olacak?
Merak etme, bizim ev kalabalıktır. İki kapılıdır. Geleni gideni çoktur. İçeriden de kapı var, dışarıdan da. Beğenmezsen iç kapıdan şehre geçersin.
İyi o zaman. E, kapı ne tarafta?
Sesime doğru gel. Karanlık ama biraz dikkat edersen görürsün.
E, tamam, gördüm galiba. Bu iş pek hoşuma gitmedi ama başka çare yok.
Buyurun, hoş geldiniz. Haline bakılırsa çulsuz birine benziyor.
Ben Zahid'im. E, dünyalık bir şeyim vardı. Onu da çaldırdım. Ama hakkınızı veririm.
Zahitler bizim hakkımızı veremez. Ama neyse, geç içeri.
Burada birçok kadın, birçok erkek var.
Sen işine bak Zahit. Her gördüğün şey seni ilgilendirmez. Git o köşede ibadetine devam et. Ya da sen bilirsin.
E, tamam tamam hemen kızmayın. E, çok teşekkür ederim. Zaten yatacak halim yok. Ben ibadetime devam edeyim.
Meğer kadın bu evde kötü işler yapıyormuş. Olacağına bak ki evdeki kızların en güzeli gayet yakışıklı bir delikanlıya aşık olmuş. O delikanlıdan başkasıyla da ilgilenmiyormuş. Ev sahibi kadın buna çok bozuluyormuş. Au!
Bu Zahid'in böyle bir evde işi ne peki?
Aa, kısmet işte. O gece kadın aslında o kızın aşık olduğu delikanlıyı bekliyormuş. Oo, kötü bir planı var. Zahit bir köşede ibadet ederken bir yandan da olanları seyrediyormuş. Oo! Derken o delikanlı gel. Kadın ona pek yakın davran. İçki içirip iyice sarhoş etmiş. Zavallı delikanlı orada sızıp kalmış.
Bu masuranın içine zehri doldu. Biraz sonra yakışıklı deli iyice uykuya. Bunu ağzına üfleyivereyim. İşini bitiririm. Hah, tamam. Bu iyice sızdı. Sevgilisi gelmeden şunun işini bitirivereyim. Hop.
<coughs>
Eyvah! Allah kahretsin. Zehir benim boğazıma gitti. Şimdi ne yapacağım? Ah, Öyle salak salak bakma Zahit. Bir şeyler yap. Ölüyorum.
Ben ne yapabilirim ki? Sen onu öldürmek isterken kader seni öldürüyor.
Ölüyorum Zahit.
İyi miydi, kötü müydü? Allah öldü sağ.
Ha, böylece kötü kadın kendi kazdığı kuyuya düşmüş, ölmüş. Bu dehşetengiz hadiseden gereken dersi alan Zahid hemen evi terk et. Şehrin sokaklarında gezerken...
Hocam, hocam, hocam ne işiniz var buralarda? Beni tanıdınız mı?
Sesin yabancı değil ama tam tanıyamadım.
Hocam ben sizin talebenizdim. Şimdi bu şehirde terlikçilik yapıyorum. Hayırdır?
Yolum buralara, ne diyeyim?
Nerede kalıyorsunuz?
Henüz bir yerim yok.
Dünyada bırakmam. Öyleyse bizim eve gidiyoruz. Benim misafirimsiniz. Ben senin hakkını nasıl öderim hocam?
Hayırlısı, ne diyeyim?
Evim çok uzak değil. Buyurun gidelim hocam.
Gidelim bakalım.
On sekizinci bölümün.